Gençler, dersinize hoş geldiniz. Bu dersimizde evet, atışlardan ÖSYM tarzı çok çok özel soruların çözümünü yapacağım. Bir daha diyorum, hepsi ÖSYM tipi olan arkadaşlar çok çok orijinal sorulardan çözeceğim ve hiçbirinde formül kullanmayacağım. Bu yüzden çözümlerime dikkat etmenizi istiyorum. Çünkü atışlar konusunda gelebilecek en zor soruları arkadaşlar çözeceğim. Baştan sonuna kadar izleyin. Çünkü benden ilk defa atışların nasıl çözüldüğünü göreceksiniz diyorum. Abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğenmeyi de unutmayın diyorum. Evet, birinci sorumuzla başlayalım. XY düzleminin S noktasından bu düzlem içinde V hızıyla fırlatılan K cisim K noktasından arkadaşlar geçiyormuş. Şuradan. Buna göre cisim S noktasından 2V hızıyla fırlatılırsa hangilerinden geçebilir diyoruz. Arkadaşlar böyle sorularda V yatay hızını V'leri her zaman 10, yükseklikleri birim olarak da H'larda her zaman 5 alırsanız çok çok rahat edersiniz. Bakın burası 5 ise dikkat ederseniz atış hareketlerinde cisim düşeyde ilk önce 5 metre yol alıyordu. Yani burası 1 saniyelik bir yol. 1 saniye sonra cisim K noktasına geldi. Yatayda ne kadar yol aldı? Bakın hızımız 10 olduğu için yatayda da arkadaşlar 10 metre yol aldı. Bu şekilde çözüyoruz. İyi bakın. Şimdi ben 2V hızıyla yine aynı noktadan fırlatırsam arkadaşlar bizim yataydaki aldığımız yol iki katına çıkacaktır. Yatay hız 2V olursa, yani 20 olursa biz 1 saniyede 20 metre yol alacağız. Ama düşeyde yine 1 geleceğimiz için arkadaşlar şu noktadan geçeceğiz. Bu nokta şıklarda yok. Dikkat ederseniz şu anda gösterilmemiş bu noktalardan biriyle. Peki ikinci saniyede bu cisim nereye gidiyordu? İlkin 5 alıyordu. İkinci saniyede arkadaşlar 15 metre yol alır. Yani cisim şu hizada olacak. Yatayda 1 gelmişti. Şimdi 2 gelecek. Yani buradan geçecek cismin ilk yörüngesi budur. İkinci yörüngeyi şimdi ben size söylüyorum. Dikkat ederseniz arkadaşlar cisim bu defa 2V hızıyla ilk önce yatayda 2 birim alırsanız, bir daha diyorum yataydaki hızınız sabit olduğu için yatayda her saniye eşit aralıklarda yol alacağınız için önce 2 birim alırsanız sonra bir 2 birim daha alırsınız. Yani bu P noktasından ikinci saniyede geçersiniz. Birinci saniyede ise arkadaşlar şuradan geçeceksiniz. Yani P noktası bizim için cevap olacaktır.
Evet. Yerden 100 metre yükseklikte bulunan X cismi yatayla 53 derecelik açı yapacak şekilde 50 metre bölü saniyelik hızla fırlatılıyor ve M noktasından sabit V hızıyla harekete geçen araca L noktasında arkadaşlar çarpıyor. Burada dikkat etmemiz gereken nokta cismimizin yatayda aldığı yolla arabanın yatayda aldığı yolların toplamının 500 metre olduğunu unutmayacağız. Şimdi arkadaşlar bunun hız bileşenlerine bakalım. Bileşenlerine nasıl ayırırız? Pratiğime bakın. Bu cismin bir yatay bir düşey hızı vardır. Açının değdiği eksen kosinüs bileşenidir. Yatay kosinüstür demiyorum. Bakın 53 derece şu yataya değdiği için kosinüs bileşenini arkadaşlar yatayda buluruz. Açı şurada verilseydi burası kosinüs olurdu. Şimdi şurada verildiği için arkadaşlar biz 50 çarpı cos 53, o da sin 37'ye eşittir arkadaşlar. 0,6'dan bizim yatay hızımız 30, düşey hızımız 40 yapacaktır. Evet. Şimdi arkadaşlar dikkat ederseniz şu harekete baktığımız zaman düşey hızımız 40 olduğuna göre cisim düşeyde hızı her saniye 10-10 azalıyordu. Yani düşeyde şöyle bir harekete iyi bakın. 4 saniyede hızımız düşeyde 40 olduğu için 4 saniyede çıkacağız. 4 saniyede de buraya ineceğiz. 4 saniye, 4 saniye ve şu dediğim arkadaşlar KLM, şurada N noktası dersek N noktasına 8 saniyede gelecektir. Ve bu durumda yatay hızımız yine 30 burada değişmiyor arkadaşlar. Düşey hızımız ise 40 ise arkadaşlar yine bu şekilde 40 olacaktır. Bakın ben size bir pratik vermiştim. Düşey hızınız neyse her saniye mevcut düşey hızın 5 fazlası kadar yol alırsın. Bakın burası 40. İyi bakın. 40 olduğu için 45 metre alırsın ve 1 saniye sonra senin düşey hızın 50 olur. 5 fazlası, bakın her zaman düşey hızın 5 fazlası kadar yol alır. Yani 55 olur. Bu ikisini toplarsanız 100 yaptığını görürsünüz. Yani cisim buradan buraya 2 saniyede gelmiştir. 45-55 metre yol alarak ve arkadaşlar cisim L noktasında çarpacak. Dolayısıyla cismin uçuş süresine baktığımızda arkadaşlar 4 gitti, 4 indi, 8, 2 de burada 10 saniye bu cismin uçuş süresi var. Yatay hız değişmediği için hemen 30 çarpı 10'dan şu yatay yolun arkadaşlar 300 metre yaptığını söyleyebiliriz. Aynı şekilde bu araç da buradan buraya demek ki 200 metre yol gelmiş diyoruz. 10 saniye geçtiği için arkadaşlar aracın yatay hızının 20 olduğunu söyleyebilirim. Bakın sıfır formülle bütün atış hareketlerini çözüyorum. Çözüm yöntemlerime lütfen dikkat edin.
Evet, yüksekliği h olan bir kulenin tepesinden eğik olarak atılan bir cismin hızının yatay ve düşey bileşenlerinin zamanla değişimi verilmiş. Arkadaşlar son sorularım çok çok özel sorular. Hepsinde çözüm yöntemini bir defa güzel bir şekilde öğrenin ve hemen test çözmeye başlayın diyorum. Bundan sonraki soruları kaçırmayın çünkü soruları seviye seviye artırdım. Göreceksiniz çok özel birkaç tane soru çözeceğim. Hepinizin zorlandığı soru seviyesi bunlar. Bunlar arkadaşlar güzelce çözümünü öğrenin ve sıfır formülle nasıl fizik çözülüyor bunu geliştirin diyorum. Şimdi gençler bakın bir kulenin şöyle bir kule düşünelim ve biz bu kulenin tepesine arkadaşlar eğik olarak atılan bir cisim, yani az önceki hareketi yapan bir cisimden bahsediliyor. Eğik olarak atılmış arkadaşlar. İyi bakarsanız hızının değişmediği bileşen yatay bileşendir. Yani bunun yatay hızı 40 ve düşey hızının da azaldığını görüyorsunuz. Yani düşey hız 30'dur. Gerçekten arkadaşlar 30 olduğu için düşeyde hız her saniye 10 azalır. Demek ki 3 saniye sonra sıfırlandı. Burası 3 saniyedir. 3 saniyede çıkarsan 3 saniyede de inersin. Demek ki burası 6 saniye oldu. Toplam 7 saniye olduğuna göre burada da 1 saniyelik bir yol alma söz konusudur diyorum. Şimdi arkadaşlar yukarısı 30 sa burada aynı şekilde bir önceki soru gibi aşağısı 30 ve yatay hız 40'tır. 1 saniye geçmiş mi? Geçmiş hocam. O zaman mevcut hızın 5 fazlası kadar, yani düşeyde 35 metre yol alırız ve cismin yüksekliğini 35 olarak buluruz. Kulenin yüksekliğini. Ve cismin yere çarpma hızına baktığımızda arkadaşlar bakın yatay hız 40'tır. Şuraya geldiğinde, şuraya çarptığında yatay hız yine 40 olacaktır. 1 saniyede düşey hız 10 artıyordu. 30'du. 10 arttı. 40 oldu. Arkadaşlar 40 40'tan, yani iki tane vektör birbirlerine dikse arkadaşlar bileşke 40 kök 2 yapacaktır. Bu da bizim yere çarpma hızımızdır diyorum. Evet, sürtünmelerin önemsiz olduğu bir ortamda bir cisim K noktasından şekildeki gibi, şurası arkadaşlar K, V1 ve V2 hızlarıyla eğik olarak atılıyor. Hangileri her iki cisim için de eşittir diyor. Arkadaşlar böyle sorularda ne dedim size? Hız vektörleri verilmişse her bir bileşeni 10 diye alın. Bakın ben de 10 diye alacağım. Öncelikle V1'i burada çözmek istiyorum. Bakın düşey bileşeninin 2 olduğunu görüyorsunuz. Yatay bileşeninin 1 olduğunu görüyorsunuz. Yani düşeyin hızı 20, yatayın hızı da 10'dur. İyi bakın arkadaşlar. Bu cismin şimdi tüm değerlerini yakalamaya çalışalım. Düşey hız 20 ise 20'yi 10'a bölüyorum. 2 saniyede uçtu arkadaşlar. Yukarıya çıktı. 2 saniyede de indi. Birincisinin uçuş süresi arkadaşlar 4'tür. Yani Şöyle 1, 2, 3. Uçuş süresinin ikinci öncülün 4 olduğunu buldum. Şimdi maksimum yükseklik diyor. Düşey hızımız 20 ise arkadaşlar 5, 15'e 5 alır. Bakın geriye gidiyorsunuz. 5, 15'i ters çevirin. 15'e 5. Yani düşeyde aldığımız yükseklik maksimum yüksekliktir. Bu da 20 metredir. Yatayda aldığımız yol arkadaşlar yatay hızımız ve uçuş süremizle ilgilidir. Yataydaki hız değişmiyor. Her saniye 10 alıyor. 4 saniye uçtuğuna göre yatayda da 40 metre yol almıştır. Şimdi arkadaşlar ikinci cisim için gelin bunları yazalım. Bakın V2 bileşenine bakarsanız 2 yukarı 2 sağa, yani yukarı 20 sağa 20 diyeceğiz. Ve bu böyle bir hareket yapacak. Aynı şekilde 20 olduğu için 10'a bölüyorum. 2 saniye çıkış süresi, 2 saniye iniş süresi ve arkadaşlar görüyorsunuz uçuş süresi, bunun uçuş süresi 4'tür. Şimdi 1 ve 3. öncüllerine bakacağım. Düşey hız 20 olduğu için 15'e 5'ten arkadaşlar maksimum yüksekliği 20 metredir. Ve yatayda aldığımız yol arkadaşlar uçuş süresi değişmiyor ama yatay hız 2 katına çıktığı için 20'yi bu defa 4 ile çarpıyorum. 80 metre yapıyor. Dikkat ederseniz 1 ve 2 her iki öncül de bu iki cisim için arkadaşlar eşittir diyorum ve cevabı 1, 2 olarak işaretliyorum. Evet, şimdi çok çok biraz daha zor bir soru. Gençler iyi bakıyorsunuz. P noktasından V0 hızıyla eğik olarak fırlatılan bir cisim düşey duvara L noktasında çarpıyor ve yatay doğrultuda yansıyor arkadaşlar. Geri yansıdığına göre, yatayda yansıdığına göre demek ki maksimum yükseklikte sadece yatay hız bileşeni olur. Böyle gideceğine, böyle geldiğine göre demek ki burası maksimum yüksekliğidir diyorum. Unutmayın arkadaşlar, bir cismi bakın şöyle attığınızda cisim şöyle bir yörünge izliyor. Aynı anda da bir tane cismi serbest bıraktığınızı düşünün. Arkadaşlar bu iki cismin bunun serbest bırakıldığında buraya geldiği süreyle bunun buraya geldiği süreler eşittir diyorum. Yani serbest bu arkadaşlar, bunu bilin. Bunu bildiğiniz zaman bu soru çok basit oluyor. 80 metre neydi? 5, 15, 25, 35'ten cismin 4 saniyede buraya geldiğini biliyoruz. Demek ki bu cisim de buraya maksimum yüksekliğe 4 saniyede çıkmış. Bu ne demektir? Bunun düşey hızının 40 olması anlamına gelir. Dolayısıyla yatayı 30, V0 da 50 olacaktır. Şimdi bizden PM uzaklığı istenmiş. Yatay hızımız arkadaşlar 30. Uçuş süresi buradan buraya 4. 30 kere 4'ten 120'yi cevap olarak işaretliyorum.
Evet, şimdi arkadaşlar gelelim en güzel, en zor soru 2013 LYS'de gelen ve o zamanki arkadaşlar herkesi döken soru tipine. K noktasından serbest bırakılan cisim düşey kesiti şekildeki gibi olan eğik düzlemin L noktasına esnek olarak çarpıyor. Yani arkadaşlar hızını kaybetmeden yansıyor diyor. Biz arkadaşlar KL yolunu 2 saniyede alıyorsak 5, 15 burası 20 metredir. Ve arkadaşlar buraya 20 ile çarpacaktır. 2 saniyede her saniyede düşey hız 10 artıyordu. Esnek çarptığına göre arkadaşlar 20 ile yansıyacaktır. İyi bakın arkadaşlar, bu tarz sorularda ne yapıyorum? Dikkat edin, yansıma hızını buldum. Bu aynı zamanda bu yatay atış hareketin yatay hızıdır. 20 ile çarpıyorsanız 20 ile de yansırsınız. Neden? Esnek olarak çarptığınız için. Şimdi arkadaşlar 45 45 90 üçgeninden şu yükseklikle şu yataylık eşittir arkadaşlar. Uçuş süresine t dersek yatayda aldığı yol, dikkat edin, düşeyde aldığı yola eşit. Yatayda aldığı yol neydi? Yatay hız çarpı uçuş süresi. Ben bunu şöyle yazdım. Düşeyde cisim her zaman arkadaşlar ne demiştim? Konu anlatımında 5T kare kadar yol alır. Bunları eşitlersek 5T 20'den T'yi burada 4 saniye buluruz. K'dan M'ye geliş süresi 2 saniye burada, 4 saniye burada. KM arasını arkadaşlar cisim 6 saniyede alacaktır diyorum. Bunu arkadaşlar dikkat edin. Bakın bunu şöyle de sorabilirdi. Bunu da göstermek istiyorum. Şimdi diyelim ki cisim buradan buraya geldi ve arkadaşlar şöyle bir yansıma yaptı ve şu açının da 53 derece olduğunu verirse ne yapacağız hocam? İyi bak, burası 37, 37, 53, 90 üçgeni arkadaşlar 3, 4, 5 üçgenidir uzunluk olarak. 37'nin karşısı 3x, burası 4x'tir. Aynı şekilde mesela bu 3 saniyede gelmiş olsaydı 5, 15, 25 diyecektim ve 30 ile çarpacaktı. İyi bak şimdi yataydaki yolum 3x. Yatay yolum neye eşit? Yatay hız çarpı buradaki uçuş süresine t diyelim, 30t. Düşeydeki yolum 4x. Bu neye eşit? 5t kareye. Arkadaşlar taraf tarafa bölüp uçuş süresini bulacağım. X'ler gidiyor, T'ler gidiyor. Bununla bu gidiyor arkadaşlar. 6 oluyor. Bununla bu gidiyor. 2 oluyor. Ve T'yi buradan bakın 8 saniye buldum. İşte sizlere bir soru daha yazmış oldum. Bundan da 2 tane çözmüş oldum diyorum. Videoları beğenin. Arkadaşlar formülsüz fizik konu anlatımları ve aynı şekilde soru çözüm yöntemleri görmek istiyorsanız bildirimleri açın ve arkadaşlar bizleri takip etmeye devam edin diyorum. Daha sonraki derslerimizde görüşmek üzere. AYT kampımıza devam edeceğiz arkadaşlar.